Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte resim kursuna gideceğiz. Neden havanın hala karanlık olduğunu sorarsanız 7-8 civarlarında zaten hava zaten hazırlanırken 10 gibi olur. O yüzden ilk önce hazırlanıp 10'a kadar böyle bekleyip 11'de zaten orada varmış oluruz ve zaten de 11'de randevumuz başlıyor. 10'da 11'den 1'e kadar öyle bir seans var. Çocukları eğlendirmek için gittiğim bir yer. Gerçekten güzel bir yer. Neyse başlayalım. Ben bir haber yazayım. Yazdım. Şimdi ilk önce ne giyeceğimize karar vereceğiz. Şunu giymeyi düşünüyorum. Ben en iyisi giyinip geleyim. En iyisi giyinip geleyim arkadaşlar. Giyindim arkadaşlar. Bu gayet güzel oldu. Pijamayı şöyle alalım. Gözlüğümü de çıkaracağım ya. Böyle daha iyi. Şimdi biraz makyaj yapalım. Gözlük takmak istemediğim için lenslerimi takacağım. Taktım. Far. Niye ben bunu o kadar uzağa koymuşum? Al. Neyse. Küçük bir teknik arızadan alamıyorum. Devam edelim arkadaşlar. Güzel oldu. Fondöten hafiften çillerimi kapatmak için. Saçlarımızı tarayalım. Yeter. Havada aydınlanmış oldu arkadaşlar. Bismillah, ilk önce Yeji uyandırmakla başlıyoruz. Yeji. Öf ya annem anne. Aa. Merhaba arkadaşlar.
Güzel. Hatırlıyor musun? Bugün resim kursu var. Resim kursu mu var? Niye bana demiyorsun? Dedim ya Yezi. Neyse. Battaniyeni ve ördeğini ver. Ördek değil o, pingui. Tamam, pingui işte. Ver hadi hazırlanıp gidiyoruz. Saat 9 olmuş. 9 olmuş Yezi, çabuk. Tamam anne ya. Üstüne eski bir şeyini giydireceğim. Anne bunu şunu giydir ya. Hayır. Yezi. Bak kirletirsen. Ha bak. Bak şu var. Yani bunu var, bunu giy. Hemen giy. Kardeşim James'i uyandıracak. James. James. Anne. Bugün resim kursu vardı. Hadi gidelim. Bak abin ne kadar hemen hatırlıyor. Anne ya sanki ben çok hatırlamıyormuşum gibi söylüyorsun. Evet çok hatırlamıyorsun çünkü. <laughs> Ya gülmesene. Yıkılız kardeşime gülme. Tamam sustum. Neyse. Sabah sabah artık kavga lütfen etmeyin. Yakın sana da kötü bir şeyler giydirelim. Yani çünkü orada boya ederseniz gerçekten biterim yani. Sana da şunu giydirelim ya. Bu uzun süredir yani uzun süredir bunları hiç giymiyordum. Biraz da eskimişti. Şimdi çocuklar kulaklarınızı takayım. Çünkü hala bu uyanmamış. Ay ay kalktım. Tamam. Sakin ol tamam. Ha, kalktım. Tamam sakin ol. Kalktım. Tamam çok sakin ol. Ben kalktım. Tamam. Üstüne eski, eski püskü şeyler giy. Eski püskü şey mi var ya? Şu var. Hı. Tamam hazırız. Evet arkadaşlar artık gidebiliriz. Ben buraları keseceğim gideceğimiz zamana kadar. Yani gittiğimizde görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar biz geldik ve şu an bana Bayan Olivia'nın yanındayız. Merhaba Bayan Olivia. Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte resim atölyesinde Leo'larımı uğurlayacağız. Bakalım neler yapacaklar. Hadi bakalım. İlk önce neyden başlıyoruz Olivia Hanım? İlk önce nereden başlarsınız ondan başlayalım. Burada büyük bir tuval var. Anne! Yeşil yaptık için çok güzel. Yeşil sen de bir yerinde diyor ya. Sana ne James ya? Sana ne? Şurada çok güzel. İlk önce ben resim çizebilir miyim? Sonra da ben çizeceğim. Sonra ben çizeyim. Sonra da ben çizeyim. Tamam, sırayla çizin. Rengi rengi seçeyim. Pembe. Amca bu niye kalem boyuyor? Kalem fırça almışsındır tatlım. Oh. Hatta dur yavrum, orayı temizleyelim. Tamam çocuğum. Lan sen bana çocuğumu dedin. Benim tek annem var. Salak. Kendisi küçücük boyuyla bana laf sokmaya çalışıyor Allah'ım. Ah çocuklar. Abla bu niye beyaz boyuyor? Çünkü pembeyi seçmemiş. Çok güzel oldu. Bunu birazcık boya fıskiyesiyle yapabilir miyim abla? Boya fıskiyesini şuradan sıkıyorsun. Hatta dur onu annen sıksın. Bu değil, beyaz istiyorum. Uyum pembe istiyorum. Annen sana yardım etsin tatlım. Şimdi birazcık daha beyaz istiyorum. Ay ya anne. Tamam tatlım, ben hallederim. Tamam, benimki bu. Hoppa. Bismillah. Anne, sen ne biçim annesin ya? Elime kocacık tabloyu vermişsin. Allah Allah. James sen de al şu fırçayı. Hep ne yapacaksın? Tamam, işte siyah bende. Şurayı bir temizler misiniz? Bir temizleyelim. Yavrucuğum.
Evet, temizledim. Şimdi ben bir şaheser yapacağım. Şaheser mi? Şaheser. Ya bu şaheser olmasın? Şaheser. Şaheser. Şaheser ya. Sen sanki çok biliyorsun. Tamam. En güzeli sensin. En doğrusu sensin ya. Nifeli annem yine duygu sömürülerine başladı. Bence biz kaçalım. Hı? Tamam. Neyse. Bir günde doğru düzgün bir şey yaşayamıyoruz ya. Ne biçim bir aileyiz biz? Ne biçim bir aileyiz gerçekten. Bir günde olaysız geçirsek olmuyor. Şimdi kocaman bir C harfi çiz. Anne ya, niye büyüğü açtın? Tam dur, çocuğumu temizlerim. C. Şimdi bunun üstüne mavi boyadan geçeceğim altına. Hihi, çok güzel oldu, benimki bitti. Leo, istersen sen önce geç. Yok canım ya, sen geç. Ben sonra yaparım. Tamam, sıra bende. Olmaz. Geç. Hadi bakalım. Ay dur, temizlemem lazım. Ay çok kötü bir şey yaptım. Ay çok kötü bir şey yaptım ya. Düzeltirsin canım yani. Çocuk gibi davranma. Sanki sen çok çocuk gibi davranmıyorsun da. Tamam, benimki de bitti. Sıra bende. Şimdi ben kocaman kendime bir L harfi yapayım.
Üstüne pembe bulutlar, kırmızı bulutlar, böyle bulutlar, mavi bulutlar, siyah bulutlar. Her renkten bulut var maşallah. Ama çok güzel oldu. Benimki de bitti. Tamam. Şimdi sanırım buraya atlatabiliriz. Hatta ben size zahmet olmasın ben sileyim. Tamam. Silin hanımefendi. Şimdi sırada ne var? Şimdi sırada istediğiniz gibi dolanırsınız. Anne. Ha Yezi. Tuvaletim geldi. Ne? Anne tuvaletim geldi. Yezi çabuk tuvalete annem, çabuk tuvalete. Çabuk. Ne yaptın lan sen? Milletin içinde beni rezil ediyorsun. Geç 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 geç. Otur. Anne. Anne ben gel. İmdat annem ölüyor. Anne. Çabuk çabuk. O neydi Yezi? Yavrum ne yaptın? Çek hadi gidelim. Tamam anne, o kadar da abartmadım. Abartma ya. Neyse hadi gel gidelim. Evet. Şimdi kil yapma var. Onu yapalım. Bu arada çocukları kil yapmaya alalım. Nasıl kil yapmaya almışsınız? Hepsini almışsınız. Bizi nasıl almışsınız? Nasıl almışsınız bizi? Ama çocuklar bu birazcık tehlikeli bir şey yani. Elinizi gözünüze yüzünüze falan sürerseniz yani çıkmaz biliyorsunuz. <laughs> Çocuklar bakın size iplikler. Aa iplikler de size doğru. <laughs> Tamam tamam. Ağlamayın, gelin ben size bir şey buluyorum. Çabuk çocuklar. Aa bakın bu tabloları boyayabilirsiniz. Daha tamamlanmış. Hadi bakalım. Geç hadi. Siz artık kil yapın bence. Bunu açalım. Hoppa. Oldu bizimkiler. Ne kadar çabuk yaptınız. Birazcık yani hızlı yaptık biliyorum. O bakın. Ay çok güzel görünüyor. Ben şimdi birazcık soğusun.
Ya bunlar biraz uğraştıracak. Elle bayağı yoğurmak gerekiyor. Nicholas benim James benim aklıma çok sinsice bir plan geldi. Ne geldi? Yedi. Boyalarla kafamızı boyayacağız. Kafamızı değil de tabloları boyayalım mı? Olur, boyayalım. Ay. Tamam. Kırmızı boya. İnşallah yakalanmaz. Bir tane tablo var. Yani tablo da çok güzelmiş maşallah. Neyse, nazar değecek. Çocuklar iyi oynuyorsunuz değil mi? He anne iyi oynuyor. Ay. Ay düşürdüm. Tamam çocuklar iyi oynayın. Nicholas. Annemleri balkona kilitleyelim mi? Olur, yeri kilitleyelim. Yeri kesinlikle kilitlememiz lazım. Bu fırsat elde kalmaz. James var ya, biz şeytanız şeytan. <laughs> Anahtar. James bir anahtarı bulsana. Aha anahtar. Salaklar boyanın içine anahtar koymuşlar. Vallahi mı, dur bakayım. Ya! Boyayı çıktırma bana. Aa, kapının anahtarı takılıyor orada. Aa, kilitle. Tamam. Bir dakika bir dakika. Ne oluyor orada? Tak tak tak. Eyvah anneciler. Yedi Nicholas. James eyvah yedik. Yemin edeyim ayva yedik. Ayva yedik yedi, ayva yedik. Yemin ederim yedik. Ufak bir teknik arıza ve devam ediyoruz. Tamam tamam. Annem gibi çıkmadan hemen başlayalım bence. Çıkarın. Alo size diyorum. Alo çıkarın yaramazlar. Çıkarın bizi. Alo kapıyı mı kilitlediniz? Neyse aman. Birazcık daha yapayım. Gel. Hadi bakalım. İlk önce şunu bir tamamlayalım. Ay bismillah. Öcüye benzedi. James bu öcü öcü.
<laughs> Başlıyoruz şaheserimize. Tamam, iyi oldu. Şundan devam edelim. Neden? Ay Nicholas bu bok rengi. James bu bok rengi gibi oldu ya. Gerçekten bok rengi gibi oldu. Bu ne ya? James bu bok rengi oldu. Neyse boş ver. Gidelim. Başka boya var mı ya? Ne bileyim. Şu beyaz. Beyaz boya çok kötü oldu ya. Sarı alalım. Her renkten alalım. Alalım da alalım. Hadi boyamaya başla. Ay bu kuşmuk rengini bence James. Daha mı ne yapabiliriz? Yerinin aklından geçen. Acaba şu sıcak makineyi James'i ittirsem mi acaba? Yiyeceği bir şey mi oldu? Ha yok, bir şey olmadı. Baksana şuna, çok değişik. Evet çok değişik. <laughs> Çok ne kadar akıllıyım ya. Tek çocuk olacağım artık. <laughs> Ne kadar akıllıyım. Zaten tek çocuk değildim ama neyse. <laughs> Yezi, kardeşin nerede? James nerede? Eyvah, ayvayı yedim. Eyvah. Yezi çabuk aç şu kapıyı. Zaten orası çalışıyor. Yezi düşündüğümü yapmış ama. Luka, Luka. Ne oldu? Nicholas'ı sıcak makine yapmışlar. Ne? Aç şu Yezi kapıyı. Tak tak tak. Eyvah, açsam mı? Açtım, Allah'ım kaçtım. Kaç. Nicholas. James. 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 Nick. James. James.
James ne olur, ne olur. James, James. James. Yedi nerede o? Eyvah, babam geliyor. Yürü eve gidiyoruz. Ama yürü eve gidiyoruz dedim. James, James. Çocuğa bir şey oldu mu? Sen ne oldu mu? James.